Evet, İzmir Bizim Tiyatro'nun yeni podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Bu akşamki konumuzun ağzı dolu. <laughs>
<laughs> İkidir aynı şeyi söylüyorsun ama yani.
Ama diğeri testti.
He.
Tüh.
Tamam.
<laughs> Yalnız şu an rejiden gelen desteği açıklamalı mıyız?
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ama ama şimdi koskoca T D K.
Çünkü yayınların devam etmesini istiyorum orada.
Ha peki. Şimdi ben sana mesela desem ki <laughs> su, su içerken demeyeyim bari en azından. Evet abi, yanlış bildiğimiz kelimeler falan filan böyle aklında var mı bilmiyorum ama mesela e, kullanırken lan mesela ne demek biliyor musun?
Yok.
Meclis kayıtlarına geçmiş işte, vakti zamanında birisi ne bakıyorsun lan falan bir şey demiş. Sonra mahkemeye vermişler. Mahkemede demiş ki lan bir hakaret değil. Neymiş? Oğlan çocuğu demekmiş. Mesela.
Oğlan çocuğu.
Tabii. Len, lan, ulan.
Ha.
Ama mesela sonuna <laughs> da koyarsa <laughs>
<laughs>
ya demeyeyim dedim ama.
Türk Dil Kurumu'na göre dalayarak da küfür değilmiş.
Evet. Değilmiş. Neydi Sayın Reji? Haddini bilmez, şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Açıklaması esas hakaret ucuzu.
Yani küfür değilmiş.
Ke evet değil.
Bölününce de küfür yok. Densiz.
Den evet, densizlik yapan kimseymiş. Bu arada şey den derken <laughs> fark ettim.
E, <laughs>
<laughs> Açık e'ler çok gıcık olduğum şeylerden biri. Yani mesela Samsunlularla o yüzden arkadaş olamıyorum ben.
Neden? Ne oldu?
elli diyor onlar mesela.
Neyli?
<laughs> elli. Tabii.
<laughs>
<laughs> elli diyemiyorlar abi. Ve ilginçtir, Samsunlular bunu biliyor. Yani farkındalar. <laughs> Ne, ne bok yedikleri.
E, özellikle mi yaptıklarını düşünüyorsun? Ne?
Yok, Samsuncan'ın bir <laughs> gururunu yaşamak için devam ettiriyorlar bence.
<laughs> Elli.
Çünkü, çünkü zorlayınca elli diyorlar. Ama bana bir elli lira ver desen elli mi diye soru soruyor.
Çok da bir şey ya abi, bizde yöresel ağız diye bir şey var. Yani hani Muğla'da ne yapıyorsun demeyi beklemek gibi bir şey yani.
Evet.
Hani gelmez ne yapıyorsun gelmez yani Muğla'da ne yapıp durun diye geçer gider yani.
Mu, mu. Aynen. Bak o onunla ilgili değişik bir hikayem var. Benim ilk kızımın adı biliyorsun Nilduru.
Ama biz yani ben daha doğrusu Nil'i sonradan çok istediğim için ekledik. Aslında sadece Duru'ydu ismi. <laughs> Bir, bir gün Bodrum'lu bir arkadaşımız var. Onun işte e, evine gittik falan filan bilmem ne. İşte şey eşim hamile. E dedi ne olacak? Kız çocuğumuz olacak. Aa çok güzel bilmem ne falan filan. Tabii böyle dümdüz Türkçe konuşmuyor. <laughs> Bayağı Bodrum şivesinde konuşuyor.
<laughs>
Dedi ismi ne olacak? Duru dedik. Abi şimdi adamlar için Duru bir hani ek gibi. Hani ne yapıp Duru, ne edip Duru.
Evet.
Hani <laughs> şey gibi me evet, ya da mekmak koyuyormuşum gibi <laughs> algıladı.
Evet. D, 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 da hali gibi bir şey ya. <laughs>
Düşündü böyle Duru, Duru. Siz daha düşünürsünüz daha. <laughs> Konduramadı yani. Duru diye isim olmaz. Orada mesela şey de yaşadım. Hiç gittin mi bilmiyorum. Bodrum'da. Tabii Muğla'nın birçok yerinde de belki öyledir ama ben Bodrum'da bir bayrama denk geldim. Abi o teyzeler kaç desibelle ötüyorlar bilmiyorum ama ötüyorlar. Abi şöyle bir diyorlar. Çocuğum ne yaptın? Senin cevabın ne yap? Oturup durun. Senin cevabın da bu. Ama elli teyze varsa ellisi de soruyor abi. Hani paranteze de alamıyorsun. Yani az önce vermiştim <laughs> cevabı, öyle bir şey. Hepsine cevap vereceksin. Çok fena ya.
Tek tek soruyor ama o bizim gene gelenek, görenek, töre, anneanne, babaanne onlar da var yani hani bir meclise girdin birisi hoş geldin nasılsın diyor.
Evet. Evet. Tabii tabii canım. Ne yaptın?
Teşekkür ederim iyiyim. Yanındakine geçiyor sıra.
<laughs>
Hoş geldin nasılsın iyiyim. Hoş geldin nasılsın iyiyim. Hoş geldin nasılsın iyiyim.
Yalnız burada sıkıntı iyiyim diyende değil bak sıkıntı.
Hoş geldin nasılsın iyiyim.
Devamlı aynı kişiye farklı kişilerin soru sorması. Hani ben Ahmet'im.
Yani algılayamıyorlar demek ki yani iyiyim. Hani dedim zaten yani.
Belki de Ahmet'e göre iyisin ama Ayşe'de durum <laughs> değişebilir.
<laughs>
İyiydim. <laughs> Az önceye kadar falan.
Yani on ikinciden sonra falan evet şey değişebiliyor. Ce- senin cevap, <laughs> cevabın değişebiliyor.
Sinirliyim. <laughs> Şu an çok asabiyim diyor.
Yani o o mecliste de asabi asabi olmak istemezsin.
Yok ya çok. Bir de çok tatlılar abi.
<laughs>
Ben kavgalarını falan izledim. Hakikaten oturup gülersin yani. Zaten bir de şeyler öyle. Trakyalılar öyle. Biliyorsun.
Aa, roman kavgası.
Ya, Trakyalı'da hani bizim tanıdığımız var Trakyalı ve dümdüz konuşuyor abi. Hiçbir espri yok, espri gayesi yok, öyle bir şey yok ama dümdüz konuşması oturur ha, hakikaten sabaha kadar gülersin. Öyle bir şey.
E, film çekiyor millet. Eyvah eyvah bir, eyvah eyvah iki, eyvah eyvah üç diye.
Evet. Evet. Ne ya?
<laughs>
<laughs> Ha, güzel. Yani zenginlik tabii bunlar.
Evet. Zenginlikten mi devam edelim sinema sektörüne girmişken?
Sinema sektörüne <laughs> sinema sektörüne girelim ama mesela evet, has sektör diye <laughs> şeyde e, sinema filmlerinde hani sence Türk sinemasının çıkış noktası neresi?
Yoksa sektör gitmi diyorsun? <laughs> Reji göndermişti sektör diye. <laughs>
Hani hep şey deniyor ya, eşkıya. Sence de öyle mi?
Ya ben, sanki birkaç kırılma noktası var yani.
Gemidir falan.
Hacivat Karagöz <laughs> niçin öldürüldü?
Hmm.
E, Eşkıya. Dümdüz gibi geliyor olmasına rağmen Selvi Boylum Al Yazmalım.
Aa, tabii.
Muhtemelen e, şey
Sevgi neydi? <laughs> Sinema neydi?
Sevgi neydi?
Ama şey de mesela çok ilginç gelmiyor mu? Hani son dönemde hiç ihtiyaçları olmamasına rağmen değişik değişik mecralarda görüyoruz ya sanatçıları. Mesela Kadir İnanır. Abi Kadir İnanır şu an ne oldu? Ben hani neoliberal ılımlı <laughs> ne ne yani?
e, <laughs> yani bana mı soruyor yoksa hani konuk olarak mı soruyorsun yani?
<laughs> Sana soruyorum.
E, layığını buldu.
Öyle mi diyorsun?
Benim şahsi bakış açısı yani en son en son keçiyle gördüm ben onu reklamda.
Keçi mi? Ha evet, sigorta reklamı.
Ne falan diyordu.
<laughs>
Yani Tatar Ramazan'dan oraya düşebilirsin ancak yani yolunu şaşırırsan.
Evet. O Tatar Ramazan'da tok, tokat atarken ne diyordu?
Yolunu şaşırırsan da evet bir keçi bokuna
Tokat atarken ne diyordu Tatar Ramazan, hatırlıyor musun?
ben bu oyunu bozarım.
Hayır hayır. Test kesil ulan gibi bir şey diyordu, hatırlıyor musun? Tokat atarken.
Yok.
Ha. Ben de orada ses kes ulan diye anlıyordum.
<laughs> Kestik.
<laughs> Hayır, gürültüye bu kadar tahammülsüz olamaz ya.
<laughs>
Olsa da böyle dövmemeli <laughs> yani. Şeyi sormuştum ben. Çıkış noktası sinemanın hani e, ya aslında çıkış noktasına kastım da şu. Türk halkının ya bu Türk filmi ama yine de gidip izleyeyim ya ben bunu demeye başladı. Türk filmlerini izlemeye başladı sinemadaki şey sence ne? Süreç? Eşik. Yani eşkıya fikrine katılıyor musun mesela?
Eşkıya fikrine katılıyorum. Türk halkı fikrine katılmıyorum.
<laughs> Eşkıya'yı Avusturyalılar izledi.
<laughs> Yani <laughs> ya o süreçte tabii bunlar hep şey böyle kişisel şeyler, ha, tespitler.
Tespitler mi?
Ee, çok güzel, çok değerli, çok vay be dedirteceğin şeyler oldu, filmler oldu ama ülkenin belli bir yarısı
Hı hı.
hani o kadar beğendi ki Recep İvedik'in yedincisi çekilebildi mesela yani şimdi aynı
Bu arada Recep İvedik'in birkaç filminin e, yazarının kim olduğunu biliyor musun? Sanıyorum bir ve iki ya da bir iki üç belki. Serinin en başı.
bilmiyorum.
Serkan Altun yine. Karikatürist.
Aa, Bobo'nun
Tabii tabii. Aynen, babanın babası. Baba da öldü rahmetli ama.
babası, evet ya Bobo. Hiç tanımadan üzüldüğüm
Mesela burada hani aynen.
patili dostlarımızdan şey.
Serkan Altuniğne'nin mesela şey çizimlerini çok severim. Hani espri, şey mizahi yanı falan filan tartışılmaz, ayrı bir şey. Ama mesela Recep İvedik gibi bir şey ondan nasıl çıktı sorusu ayrı bir şey.
Şimdi Recep İvedik'i şey olarak biliyorum. Ee, Karakterin başka bir şeyi vardı, dizisi vardı. O dizide skeç olarak bir karakterdi.
Şahan Gökbakar'ın o şeyinde programında bir karakterdi galiba değil mi?
He, şu an. He, yani Altın İğne onu mu yazdı yoksa Recep İvedik'in senaryosunu mu yazdı?
Onu bilmiyorum. Recep İvedik'in senaryosunu yazdı ama ondan yola çıkarak mı yazdı ya da onda mı o yazdı onu bilmiyorum.
Ha. Bilmiyorum. Yani bir dizideki bir skeç karakteri olarak şeydi, güzeldi.
Hı.
Ya film olarak da hani çok şey bir şey değil. Ama hani şimdi şey diyorsun, eşkıya diyorsun, işte Selvi Boylum Al Yazmalım diyorsun.
Hı. Ya da Çağan Irmak'ın filmleri falan.
Bilmem ne diyorsun. Şimdi bunlarla ya da babam ve oğlum, işte dedemin insanları
Aha. Ama sonra bir yerde Recep İvedik'i sadece sayısal olarak koymak zorunda kalıyor olmak ilginç değil mi?
falan gibi.
Ha ondan <laughs> diyorsun. Tamam anladım ben.
Yani çok daha güzelini çekeriz.
Ama o bir kırılma şey değil mi abi? Yani mesela parayı verdi diye sadece istemediğin bir şeyi yapar mısın? Yapmam diyorsun yani.
Ya işte gidip istesem belki verir yani. Bak böyle bir şey yapacağım. Vay diye güleceğim falan. Böyle mal bir tip olacağım. Desem hemen destekler zaten devlet.
Ha.
Ee, çekersin ama biz gidip istemedik hiç bugüne kadar. Hiç de isteyecekmişiz gibi de görünmüyor zaten.
Ben ya sevmiyorum ama bu işi yaparım dersin. Bir şey yap.
yüz yetmiş altı milyon sekiz yüz yirmi iki euroya
<laughs> Euro. Ha yüz yetmiş altı değil sekiz yüz on iki euro.
ha euroya hakikaten yani bu ülkenin yüzde ellisini tırnak içinde Ariel Bilek'le tekrar edeyim. Kırmızı, kan kırmızı. Yüzde ellisini memnun edecek bir film çekerim. Ya da Nuri Bilge Ceylan, Ceylan'la hani bir, bir akşam yemeği yemek isterim.
Düşünsene. İş yüz yetmiş altı bin <laughs> şey düşünsene yüz yetmiş altı bin sekiz yüz on iki euro ya.
<laughs> Abi ne yapabiliriz diye. Milyon.
Milyon euro. on iki çıkmıyormuş abi. O yüzden <laughs> o yüzden çekilmiyormuş film.
<laughs>
Abi bizde yüz yetmiş altı milyon sekiz yüz bin lira var. <laughs> on iki e, yok. <laughs> O zaman çekmiyoruz diye.
Yani çünkü komple bütün çevremi değiştirmem gerekecek. <laughs> Öyle bir film çekeceksem.
Evet. Yeni bir hayat.
Yani hani bambaşka bir, gene Müslüman bir ülke olan Maldivler'de.
Müslüman mı Maldivler?
Aa, bilmiyor muydun? Maldivler
Tamam, yeni podcast'imizin konusu belli oldu o zaman.
Müslüman, Müslüman bir ülke.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.